Bodrum'da mahalle ortasından geçen dere kirlilik ve koku nedeniyle vatandaşların tepkilerine neden oluyor. İslamhaneleri Mahallesi'nin ortasından geçen dere atılan çöpler ve bırakılan atık su nedeniyle ağır koku ve istenmeyen görüntülere neden oluyor. Birçok kez şikayet etmelerine rağmen deredeki sorunun çözülmediğini ifade eden mahalle sakinleri yetkililere seslerini bir kez daha duyurmaya çalıştı. Mevsimin yaz sonu olması nedeniyle kaynak suyuyla beslenmeyen dereden atık suların aktığı görülüyor. 6 yıldan beri derenin kenarındaki bir sitede oturan avukat Mert Çelik sıkıntılarını şu sözlerle anlattı;
Bu dere bizim belamız oldu resmen. Yani 6 yıldır bizim başvurmadığımız yer kalmadı. Ama maalesef 6 yılda sadece bir kere belediye buraya kepçe gönderdi. Bu kepçeyle buranın temizliğini yaptılar 3 yıl önce. Ama o günden beridir bir Allah'ın kulu gelmedi buraya. Başvurmadığımız yer kalmadı. Zabıtaya başvurduk, Büyükşehir'e başvurduk, Bodrum Belediyesi'ne başvurduk. Hiç ilgilenen yok bu dereyle. Dolayısıyla biz burada kokudan duramıyoruz, hastalıktan duramıyoruz. Buraya hayvanlar giriyor, derenin içine su içmeye çalışıyorlar, ölüyorlar daha sonra hastalanıp. Yani buradaki evlere inanın şu an kiraya vermek istesek kiracı gelir buraya, bu dereyi gördükten sonra vazgeçer. Öyle bir durumdayız yani şu anda.
Kokunun kaynağı nedir?
Kokunun kaynağı asıl bu derenin başlangıcı biraz daha yukarıdan başlıyor. Foseptikler yol boyu, derenin yolu boyunca İslamhanelerindeki evlerin foseptikleri maalesef dereye akıyor. Hatta şurada gidersek orayı da görebiliriz. Yani bu dereye akıtan foseptiklere bir çözüm bulmaları gerekiyor. Geçen sene buraya kanalizasyon sistemi yaptılar. Ama maalesef o sistemi de bağlamadılar evlere. Yani evlerin foseptikleri yine olduğu gibi dereye akıyor.
Hiç bağlanmadı mı henüz daha?
Hiç bağlanmadı. Yani kanalizasyonu yaptılar buraya ama bağlamadan tekrar bırakıp gittiler. Bizim talebimiz mümkünse bu derenin üzerinin kapatılması. İlk talebimiz o. Eğer bu konuda bir anlaşmazlık varsa, derenin üzeri kapatılamıyorsa bizim talebimiz bu derenin düzenli olarak temizlenmesi. 6 ayda bir, en azından yılda bir. Yani bu dere temizlenirse en azından buradaki kötü koku da bizi rahatsız etmez. Derenin pisliği de bizi rahatsız etmez. Biz bunu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Yani sadece biz insanca yaşamak istiyoruz burada. Başka bir temennimiz yok bizim.
3 yıldır bölgede yaşayan Mustafa Alsat da mahalleye geldikleri günden bu yana deredeki kirliliğin sıkıntısını yaşadıklarını ifade ederek şöyle konuştu;
3 yıldır bu sitede oturuyoruz ve arkadaşım dediği gibi geldiğimiz günden beri bunun sıkıntısını yaşıyoruz ve CİMER dahil olmak üzere başvurmadığımız bir yer kalmadı. Ve bugüne kadar hiçbir çözüm önerisiyle de gelinmedi, cevap da alamadık.
Hep geçiştirilen bir süreç yaşıyoruz şu anda. O yüzden bunun bir an önce tamamlanmasını istiyoruz ki burada insan sağlığını tehdit eden unsurlar söz konusu. En azından bir çözüm önerisiyle veya bir müdahaleyle gelinirse en azından bu sağlık açısından da daha güvenli bir ortam oluşacaktır.